Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün yepyeni bir Minecraft videosuyla karşınızdayız. Mert Ali,
Efendim.
Hiç kimse...
ne haber?
Sana ne?
Samanye.
<laughs> Ben tokum sen ye.
Samancı'nın kızıyla.
Oğlum saldırıyor.
Hani arkadaşlar bugünkü videomuzun amacı e, video boyunca Poyraz.
Al size altın elma.
Video boyunca Nether'da kalacağız.
Arkadaşlar bu arada kılıçlarımızın hasarı on dört.
Aynen. Poyraz'ınki kaç?
Her şeyi bastık.
Sekiz. Sekiz.
Poyraz bir şey mi attın yanlışlıkla?
Ne kadar büyük kitabı varsa bastık arkadaşlar.
Hı.
Poyraz'ınki artı dokuz, bizimki artı on dört arkadaşlar. Şöyle büyüleri göstereyim. Yumrukçu ismini koydum.
Benimki daha... Aa bak benimki daha bayağı bir büyülü.
Poyraz'ınki dok- artı dokuz hasar. O zaman başlayalım videoya. Poyraz bloğunu yere atmışsın.
Aldım.
Şimdi ilk önce bir zor...
Arkadaşlar kılıcımın adını Abdullah Deler koydum.
<laughs> Merti...
<laughs> Abdullah'ı deliyor.
Mertinho biraz daha bağırırsan sevinirim.
Allah!
Al size altın elma.
Arkadaşlar.
Aa Steve olmuşsun ha.
Oğlum hep burada
Ben mi?
Evet.
durmayalım ya. Biraz gidelim başka bir yere.
Ben de Steve gözüküyorsun.
Ana Steve. Arkadaşlar karakterimi düzenleyip bir geleyim. Neyse boş verin ya.
Başlatma.
Steve'e gerek yok.
Kanka!
He.
Kanka Netherite'e Enderman gelmiş lan.
Kardeşim senin burada ne işin var? Portaldan mı girdi herhalde bu?
Yok yok.
Ne yapıyorsun lan sen burada?
Arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü aslında en büyük hedefimiz havayı öldürmek. Aha arkadan bir tane daha mı geliyor?
Ne böyle?
Ga abi gazları öldürdük değil mi?
Mert Ali yanan bir tane daha geliyor.
Abi o bizim öldürdüğümüz.
Yalan mı?
Uy öldü.
Benim mızrak mı nerede ya?
Arkadaşlar altın elmamız da var burada bu arada. Mert Ali.
He?
Magma kremi bana tekrar geldi, ister misin?
Kanka o siyahlı olan değil mi?
Kanka siyahlı şeyden geliyor ya. E, Nether'ın.
He?
Aa bak bir tane çıkmış.
Kanka ben bunu istemiyorum ya.
Kanka ne yapayım elimizde.
Hani sana
Kanka bu var elimizde, ne yapayım ya.
Abi bende iki tane altın var bu arada.
dostum zombiler vermişti ya.
Yap, yapılmış. Bakar normal altın var bende.
Gerek yok, o zombi pinglerin hepsi nankör. Hadi ya, videoda böyle durmayalım, dalalım.
Hadi kanka.
Altın kılıç hepine ne alıyor?
Ben şurada garip bir şey
Lan bu
Netherite kılıç.
gördüm.
ne?
Bu ne oğlum?
Lav lav.
Kardeşim sen nesin?
Siz lan.
Abi ona vurma. O, o ateş, ateş seven bir canavar.
Ne yapayım?
<laughs> Ya yürüyün gidin ya.
Al. Ay yandım direkt altın elmayı.
Abi ya bu böyle durmayalım, gezelim biraz Allah ya.
Aa bak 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 kremi bana.
Gelin ben şu magma slime'la dalıyorum.
Evet.
Abi.
Allah.
Beklemeyin.
Allah. Siyah da.
Yettim beylerim.
O da kendisi siyah gözükmüyor. Ya.
Bismillah.
Bana kim vuruyor? Magma krem, kremi var.
Tek bir ağızdan konuşmayalım.
Abi.
Sıkıntılı bir durumdayız şu an. Allah, kaç tane oldu bunlar?
Abi zaten altın elmamız var.
Teker teker gelin lan.
Kanka uyuyorlar.
Tekrar tekrar gelmezseniz ağzınızı burnunuzu kırarız.
Oğlum ölmeyeceğiz ama boşuna savaşıyoruz.
Dur ya şu an.
Bak.
Aa hava! Sen eceline mi susadın lan? Eceline mi susadın lan? Bir vurabilsem sana.
Gel lan buraya.
Sana bir vurabilsem.
Gaz.
Gel lan buraya, vurdum.
Ah, mızrak çıktı mıdır?
Ben vurdum.
Çıkmadı ya.
Ben vurdum oğlum.
Asya'ya seviye atayım mı?
Ben vurdum oğlum.
Tamam ikimiz de vurduk.
Abi ateş koruma.
Poyraz çok bağırıyorsun.
Ben, ben ikisi içeceğim. Tüy düşü.
Tsubasa gibi aynı anda vurduk herhalde.
Kanka bu söyledi.
Tüy düşüşü içeceğim. Görünmezim.
Gel lan buraya.
Görünmezlik iksiri, iksiri vereyim mi abi?
Arkadaşlar videonun
Gel lan buraya.
Arkadaşlar görünmez oldum.
Arkadaşlar video bitmeden önce ben bir daldım bunlara.
Abi bunları öldürürüz yine doğuyor ya.
Lan nereye düştü?
Bunlar nasıl doğuyor?
Vur vur hadi aşağıda.
Dur. Dur dur al.
Oo seviyelere bak.
Al dur altın atacağım.
Ya atma, zombi piglere vermeyeceğiz.
Abi ya niye abi? Mertil abi altın. Mertil abi altın mı var?
Neredesin lan?
Ya zombi pigler nankörün önüne gideni ya.
Önündeyim. Sen, sen at yere ben alırım.
Haydi haydi haydi. Ha, iki hava da öldü bu arada.
Tamam. Abi biz öldük.
Ne yapıyoruz, hadi gezelim hadi.
Hakikaten gezelim.
Tamam ya, bana diyorsun kendin gezmiyorsun oğlum.
Abi portalımızı kaybetmedik değil mi?
Yo yo, portalı illaki olur.
Kanka şuradan çıkalım.
He?
Merdiven yapayım dur size.
Kanka neredesin?
Gel şuradan çıkalım. Nerede
Neyden?
Geldim.
olabilirim oğlum?
Geldim geldim geldim. Arkadaşlar bir de zırhlarımızın da ateş koruması falan olduğu için ateşte uzun bir süre yanmıyoruz.
Evet hep.
Benim adım Abdullah Döner.
Abi a, üstünüze baksanız ne var?
Kanka hangi cehenneme getirdin bizi ya?
Abi üstünüze baksanız ne var?
Gaz var gaz.
Gaz.
Yemin et.
Bu yemin ederim.
Baksana iki tane.
Ya bunlar tekrar mı doğuyorlar ya?
Evet.
Onlar doğsun biz de öldürelim. İn lan aşağı.
Kanka doğurganlar.
İn lan aşağı, adamsın, inersin aşağı.
Magma kremi öyle.
Arkadaşlar videonun sonunda köyümüzü göstereceğiz. Köy değil şehir mübarek.
Gibi.
Gel lan buraya.
Arkadaşlar.
Vur vur vur. Sen eceline mi susadın?
Lan vuruyor.
Ben vurdum. Ben vurdum bu sefer.
Abi magma kremi var mı sende?
Var.
Versene bana biraz.
Hayır.
Ben ne kadar?
Abi ben de Steve gözüküyorsun. Steve.
Arkadaşlar şöyle.
Aa gaz.
Gaz mı? Gazlama.
Kör oldu.
Mesela bak gazlama gazlama.
Hay senin ben Türkçeni.
Abi.
Nerede?
Kaçtı.
Tamam gelir o.
Korkak.
Eceline susamışlar ya.
Kok, korkak.
Arkadaşlar biz uzun bir süre böyle yani yürek yemiş gibi gelemedik. Geldiğimizde de öldük.
Atlayın ulan lava.
O zaman ben de.
Vurun lan.
Burası neresi?
Kanka ne yapıyorsun? Allah! Poyraz şimdi bu mu? Ya ne giriyorsun içime ya?
Mertel abi.
Allah bismillah altında lav var.
İçimden çık, vuracağım yanlışlıkla, öleceksin.
Sizde blok yok ya, fakirsiniz.
Ben, bende var.
Nasıl blok oğlum?
Eee fakir sanıyorum.
Var.
Nedir taşı? Hadi gelin ya, nereye gidiyorsunuz?
Aa! Oğlum dolaşak demedim mi?
Oğlum bura çok riskli bir yer. Poyraz içimden çıkarsan sevinirim.
E tamam işte biz hayatta kalma yapıyoruz.
Kanka. Allah.
Kanka ben cehennemi severim. Hı.
Geldim.
Oğlum hala gelemediniz mi oğlum? Ne yapıyorsunuz?
Ben geldim Mertel abi.
Bebeler mi?
Aa yanda boş yol varmış. Ben niye dağın üstünden çıkmaya çalışıyorum?
Dağın içinden çıkma aslan pay.
Altın elma yiyeyim ben bir ya, canım gitti iyice.
Hı.
Kim vuruyor?
Mertel abi.
Evet.
Kanka burada da hiç canavar yok ya öldürebileceğimiz.
Abi bence portalı kaybettik.
Kanka biz portalı kaybetmeyelim mi?
Kanka öyle bir şey olursa hapı yutarız. Ne yapalım?
Öyle bir şey olsa Game Mode'dan gezeriz.
Kanka ben ben biliyorum, ben biliyorum, merak etme.
Kanka çok da uzaklaşmadık.
Zaten burada bir yerde doğmuştuk.
Kanka karşıya geçelim mi?
Karşıda ne var ki?
Kanka sonuç olarak yani o da bir cehennemin parçası.
E bu da cehennemin parçası. Karşı tarafta ne var ki?
Tamam o zaman hadi diğer taraflara da gidelim. Poyraz var ya seni döveceğim, öldüreceğim seni.
Kanka keşke kılıcımda demir taşı.
Bak yanlışlıkla vuracağım, içime girme.
Niye?
Hadi.
Kanka altını kazayım mı?
Kanka. Hadi diğer tarafa gidelim hadi. Burada bir şey yok.
Dur, dur altın elmayı büyülü. Tam yerim. Altın elmayı yapıyorum.
Abi altın elmanın canı da ne zaman bitti?
Bak oldu. Aa, bak oldu. Altın elmayı yedim.
Küçük zombi ping var burada. Senin altın altın çıkmıyor mu? Sen niye geldin cehenneme?
Çıkmıyor.
Ne oldu?
Ve
Ne günah işledin?
Adam adam.
abi, abi işte öldüm.
Aa bak bu da, bu da onun babası.
Abi iki tane gaz var.
Merteli büyülü.
Oo!
İki tane gaz. Hadi dalıyoruz hadi.
Rinda rinda.
Rinda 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 rinda. Gel lan buraya. Biri öldü. Birini öldürdüm.
Oo!
Öl lan.
Geliyorum.
Öl. Öl lan, içindeyim. Ölsene.
Allah belası ölmedi ya.
Lillo lillo.
Bug var, ölmüyor.
Öldürdüm. Barut, ay barut havada geziyor baksana. Abi barut havada geziyor.
Hı. Benim niye şu an?
Arkadaşlar çok pis bug var.
Beleş barut.
Kanka ölüyorum.
Oğlum sen niye oraya girdin?
Ölüyor musun? Ne ölmüyor?
Lan ne oluyor?
Kanka bug oldu. Ya ne oluyor oğlum? Lan ne oluyor lan?
Kanka büyük bug var. Ay oha ama yani ha.
Hangi? Kanka benim niye canım gidiyor?
Doğurganlara bak.
Kanka hangi cehenneme girdik biz?
Abi.
Lan oğlum nasıl hangi cehenneme gittik? Baksana etrafımıza saldırıyorlar.
Onlar mı vuruyor şu an? Kanka adam gibi dalalım.
Evet.
Ben de diyorum ki bug var herhalde ya.
Lan yürü git.
Ya ya küç- bacak kadar boyları var. Hatta bacak kadar değil, türlü türlü huyları var ama ya.
Koca. Küçük.
Parmak kadar.
Aga biz niye böyle küçük şeylerle uğraşıyoruz?
Birisi büyük.
Zombi pig.
Gaz var. Gaz gördüm.
Nerede?
Arkanda yürü bak. Gaz var arkanda.
Hadi. Dinda rinda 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 rinda. Sen gel lan buraya.
Nereye gidiyorsunuz lan?
Lan
Gittim değil.
Mesela altın elma.
sen eceline mi susadın? Ya çok
Benim adım Abdullah Deler. Çok pis severim.
çok.
Benzensene.
Allah, sen niye beni hedef alıyorsun şimdi? He? Sen niye beni hedef alıyorsun? Altında iki tane öküz var.
Ama öküz mü?
Öküz derken o kadar eşyanız var ki. Ölüyorsanız siz ölün yani.
Öyleyse eşyalarım yok olacak.
Ne yapayım?
Lan gelsene.
Fakir mi başlayayım oyuna?
Ne yapayım?
Abi!
Dal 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 dal.
Bak çok sinirliyorum bu napimlere ha.
Kardeşim zombi pinkler. Şurada uzaklaşır mısınız?
Kanka Alperen arıyor.
Kanka kapat, şu an gazla zombi pinklerle savaşıyoruz.
Kanka ben savaşamıyorum.
Kanka kapat şu telefonu.
Boyum yetmiyor. Boyum yetmiyor.
Kanka ne yapıyorsun? <coughs>
Yetmiyor. Oha iki tane oldu.
Aynen iki tane oldular. İyi de bunlar çok korkaklar ya.
Ha bunlar bana hiç sataşmıyorlar. Sana sataşıyorlar.
Oğlum adamsanız aşağı inin ya.
Lan Alperen burada kalıyor. Lan Alperen.
Mert Ali videodayız biliyor musun?
Lan video çekiyor.
Portal.
Arkadaşlar eve gidelim artık.
Alperen.
E- evlerimizi gösterelim.
Allah Allah, bir arabayı bırakma diyor. Kanka bende çok pis bug var.
Ha. Kanka işte o yüzden diyorum ya eve gidelim. Arkadaşlar biz eve gidelim gelelim o zaman.
E
Evet arkadaşlar evdeyiz.
evet arkadaşlar.
Sokak dedim, ee, köy dedim. Köye benzer bir hali yok şu an. Şehir oldu mübarek. Biraz dağınık olsa da.
Böyle bahçemiz var. Böyle bir Merten abimin evi var.
Arkadaşlar şimdi ben teker teker herkesin evini göstereceğim.
Zombi geliyor. Zombi geliyor.
Herkes kendi evine dağılsın bence. Ev, çünkü geldiğimde evini tan evini tanıtacak.
Tamam.
Ben şimdi gideyim ilk önce bir kendi evimi tanıtayım.
Tamam.
Arkadaşlar böyle bir evim var. Ağaç ev yapmayı tercih ettim. Çünkü yere yaparsam creeperlar, zombiler, okçular girecekler. Böyle bir ilk kat var. Normalde biz başta Mert Ali ile aynı evde kalıyorduk burada. Sonra Mert Ali dedi ki ben başka bir hayata yelken açmak istiyorum dedi. Sandıklar da boş. Sandıklar da şu an boş zaten. Ben kendime ikinci kat, üçüncü katı layık gördüm ve böyle bir yer yaptım kendime. Yemek sandığım bu. Bu maden sandığım arkadaşlar. Bakın elmaslar yakıyor.
Abi.
Ee, şurada sandıklarım var. Burada bakın odun ve kitap sandığım var. Şöyle yetmedi diye başka bir sandık da yaptım. Yatağım var. Böyle fırınlar. Her katta fırın var. Buranın üst katını arkadaşlar kendi köpeklerime bir yer olarak yaptım. Şimdi açarsam hepsi çıkacak ama açayım.
Ben açtım çıkmadılar.
Şöyle bir yer. Yani bu köpeklerimin yeri. Köpeklerim burada yani çiftleştire çiftleştire bu hale geldiler.
Abi.
Şimdi o zaman kimin evine gidelim? Lan burayı kim böyle yapmış?
Benim evim abi en son.
Senin evin en son bu.
Evet.
Yani Nether taşıyla kapatıyorum.
Böyle bir evimiz var. Çok zengin değiliz.
Poyraz'ın ayrıca dükkanı var bu arada.
Evet.
Benim tarlam var. O zaman Mert Ali'nin evine gidelim.
Abi
Kanka benim dükkan da sayılır.
Aynen. Bir beni ortak yapmadılar.
istiyorsan gel dükkanımıza.
Vallahi ben de ortak olursam kim gelip para verip alacak? Nereden kâr edeceğiz?
Doğru.
Bu da Mert Ali'nin evi arkadaşlar.
Abi. Abi ben dükkanımızı tanıtabiliyor muyum?
Hırkız var.
Abi.
Tanıtacaksın. Mert, Mert Ali sen tanıtacaksın şimdi evine.
Hırkız var. Hırkız. Arkadaşlar burada bir tane Adını Mim, Mimun Mahmut koyduğum bir balığım var. Böyle şey yaptım. Burada işte büyük kitabı, e, çalışma masası, bir sürü sandığım var. Yetmiyor artık bana. Bunların ikisi nasıl çok oldu?
Arkadaşlar sandım. Aha, ölümsüzlük totemi.
Arkadaşlar bunlar...
Çalayım mı?
Lan oğlum.
Elmas.
Gider misin?
Elmas gözlük.
Tövbe. Neyse. Bu sandıkların
Arkadaşlar bu arada atını da ben öldürdüm.
Oğlum bir durur musun? Buraya da arkadaşlar ben oyunda yokken örsleri yerleştirmişler.
Kanka sen varken yerleştirdim.
Tövbe. Bir de ben evde yokken yerleştirdim. Oğlum bakma lan şu sandıklarına. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hep eve girip karıştırıyorlar.
<laughs> Kırayım mı lan bu camı?
Arkadaşlar burada atım vardı. Öldürdüler.
Arkadaşlar en son ben de kendi atımı göstereceğim.
Benim atım vardı ama
Sen atını öldürdün.
İsmi, onun ismi Abzettin.
öldü. Ben, arkadaşlar benim atım vardı.
Abi.
Bertali ben sana ayakkabı da vermiştim.
Ayakkabı da vermiştim.
Mertel abi al sana at.
Selam abi al. Aa selam.
Evcilleştiriyorsan evcilleştir.
<laughs>
Döndür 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 döndür.
Abi eviniz var mı?
O zaman Mertali izninle vurma lan. İzninle Poyraz'ın evine geçiş yapalım.
Niye benim iznim oluyor? Git ev sahibinden söyle geçelim.
Ev sahibi kim oğlum? He?
Hayır.
He?
Eee.
O zaman Poyraz'ın evine girelim. Poyraz tanıt bakayım evini.
Arkadaşlar.
Evet, zengin görünebilir arkadaşlar Poyraz. Aa, eve bakın.
Ar
Üstü kapanmamış.
Tamam ya.
Abi kapatacağım. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir ay oldu.
Gökyüzü manzaralı.
Arkadaşlar böyle büyük kitap sandığım var. Ondan sonra böyle deli gibi dolu bir sandık. Niye vuruyorsunuz?
Ben vurmadım.
Niye vuruyorsunuz bana?
Mert Ali vurdu.
Ondan sonra böyle deli dolu bir sandık. Niye vuruyorsunuz?
Poyraz
Niye? Niye?
bırak da çocuk tanıtsın ya.
Böyle bir dolu sandığım var.
Ben de karıştırayım biraz.
Atım vardı arkadaşlar ama onu kaybettiler. Ya bu değil.
Hemen şöyle yapalım.
Ben kaybetmedim.
Ondan sonra büyük bunu, bu, bunu anlatmıştık.
Arkadaşlar çok zengin gözüktüğüne bakmayın.
Arkadaşlar dur.
Sandıkları boş şeylerle dolu.
Abi. Arkadaşlar bu sandığımda böyle şeyler falan var.
Onlar görmüyor şu an, biliyor musun?
Niye?
Ekran paylaşımı yapmadım.
Niye yapmıyorsun?
Arkadaşlar ben sandıkları, sandıkları tanıtayım. Böyle bakın boş şeylerle dolu.
Ben at evcilleştiriyorum.
yirmi.
Sen tanıt, ben at evcilleştiriyorum abi, tamam.
Şöyle.
Tamam mı?
Son sandık da burada.
Ya da ver, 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 ya da ver, ver.
Evet arkadaşlar, ben de gideyim atımla bir tur yapalım o zaman.
Abi, abi sen atına tur yaptıktan sonra dükkanımızı da göstereyim ha.
Aynen, dükkanı göstereyim ilk önce. Arkadaşlar böyle bir dükkan. Dükkan dükkan.
Arkadaşlar benle Poyraz'ın bu dükkan.
Vallahi dolu. Yani Allah akıl fikir versin diyorum.
Sana da.
Hı hı. Hı hı. Aman kavga çıkarmayalım videoda. Arkadaşlar atımı gönder atımı göstereyim ve videoyu bitirelim.
Bir videonun daha sonuna gelelim.
O zamanlar tabi fakir olduğum için böyle bir yer yaptım topraktan filan. At.
Arkadaşlar biz daha çok şey yaptık. Kanka çiftliği de
Lan zombinin burada ne işi var? Zombi iskelet.
Arkadaşlar burada zombiler var.
Lan ne yapıyorsun? Atım ne yaptın sen?
<laughs>
Lan sen ne yapıyorsun sen? Örümcek de var maşallah.
İçeride parti yapıyorlar.
Sen ne yapıyorsun ya? Haysiyetsiz, ahlaksız.
Kanka, Orayı, orayı ışıklandırmadın ya, o yüzden geliyorlar.
Ne yapayım?
Yani.
Arkadaşlar bunlar ne yapayım akımcısı?
O zaman arkadaşlar bu benim Abuzettin'i de gördük. O yüzden yani kapatalım.
Bir video.
Abuzettin.
Abuzettin'i kaçırıyor mu?
Bir videonun da sonuna gelelim.
Aman aman.
Like atmayı, abone olmayı, zil tuşunu kırmayı unutmayın.
Hadi çık çık. O zaman bay bay.